Yani bütçeler işin doğrusu e, aynı zamanda yıllık siyasi muhasebe aracı olarak kullanılıyor. Zaten mevcut başkanlık sisteminde bir bütçeye e, neredeyse hiç dokunamıyoruz. Bir bütçe çıkmadığında enflasyon oranında güncellendiği için e, bu bütçenin çıkmaması devlet işleyişinde bir aksaklık yaratmıyor. E, bütçe bir şekilde çıkıyor ama bütçe içinde kalem oynatmalarıyla Cumhurbaşkanı istediği gibi bütçe üzerinde tasarrufta bulunuyor. E, bu yıl bütçeye sadece bir önerge eklendi. E, Cumhurbaşkanlığının külliyenin izniyle o önergenin de genel kurulda geri çekileceği söyleniyor. Maaş adaletsizliği yaratan önergeden bahsediyorum.
Hı hı.
Neticede aslında bu Türk tipi Cumhurbaşkanlığı sisteminde biz meclisin bütçe üzerindeki hakkının sıfırlandığını görüyoruz. Zaman zaman gerilimler ve tartışmalar oluyor. Bazen polemik yaratan kişiler bunu özellikle yaratabiliyor. Bazen konunun kendisi bir gerilim yaratabiliyor. Bu sabah e, bütçe görüşmeleri bir saat geç başladı. E, çünkü açılışta yeteri kadar AK Partili yoktu. Ancak bir saat içerisinde e, bir miktar milletvekili gelince başlamış oldu. E, biz de e, Yeni Yol grubu olarak e, hem seçim bölgelerimizin hem de toplumun e, toplam hakkının, milletin, ülkenin, vatanın, devletin toplam hakkının bu bütçede daha doğru, daha verimli, daha efektif e, ve daha az e, suistimalle e, yönetilmesi noktasında e, denetim görevimizi yerine getirmeye, e, bu yönde baskı kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.